Bizim kanaatımızca beynelmilel siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir.
Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Bizler ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler, başka kumandanlar alabilir. İleri! İşte böyle demire, çeliğe, silah kuvvetine dayanırlar. Bildikleri şey yalnız madde. Onlar hürriyet uğruna ölmeye karar verenlerin kudretini anlayamazlar. Biz Anadolu'ya ne silah ne cephane götürüyoruz. Biz ideali, imanı götürüyoruz Anadolu'ya. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun kesin kararı ve direnişi kurtaracaktır. Milli sınırlar içinde yer alan vatan parçaları bir bütündür. Manda ve himaye kabul edilemez. Ya bağımsızlık ya ölüm. Nisan'ın 23. Cuma günü Büyük Millet Meclisi açılarak çalışmaya başlayacağından, o günden sonra bütün askeri ve sivil makamların, bütün ulusun başvuracağı en yüce kat, adı geçen meclis olacaktır. Büyük, asil Türk milleti. Ordularımız 9 Eylül 1922 sabahı İzmir'imizi ve yine 9 Eylül akşamı Bursa'mızı muzafferen tahlis ettiler. Yani üstün gelerek kurtardılar. Akdeniz, askerlerimizin zafer teraneleriyle dalgalanıyor. Büyük Necip Türk milleti, Anadolu'nun zaferini tebrik ederken sana İzmir'den, Bursa'dan, Akdeniz'den ordularının selamını da takdim ediyorum.
Halkla çok temasım vardır. Bilemezsiniz ki o saf kitle ne kadar çok yenilik taraftarıdır. Bütün milletlerin güçlükle göğüs germeye uğraştıkları zorlukların içinde milletimiz büyük canlılık, hükümetimiz yüksek isabet göstermektedir. Arkadaşlar, kültür işlerimizin üzerine ulusça gönüllerimizin titrediğini bilirsiniz. Bu işlerin başında da Türk tarihini doğru temeller üstüne kurmak, öz Türk diline değeri olan genişliği vermek için candan çalışmakta olduğumu söylemeliyim. Bu çalışmaların göz kamaştırıcı verimliliğe erişeceğine şimdiden inanabilirsiniz. Uçurumun kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlar, kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni cemiyet, yeni devlet ve bunları başarmak için arasız devrimler. İşte Türk devriminin kısa bir özeti. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz.